Müminlerin bir diğer özelliği onların iyiliği emretmesi, kötülüğü yasaklamasıdır. Hiç şüphesiz ki bu müminlere ait olan en önemli özelliktir. Bu birey, aile, toplum, devlet, hükümet her bazda herkesin mutlak açıdan yerine getirmesi gereken bir meseledir. Peki iyiliği emretmek nedir? İyiliği emretmek tevhidi emretmektir, imanı emretmektir, salih amelleri emretmektir, farzları yerine getirmektir, Allah'a kulluk, Allah'a ibadet etmek demektir. Yine kötülüğü yasaklamak nedir? Şirkten, küfürden, tağutlara ibadet etmekten, ideolojik dinlerden, politik tanrılardan, her alanda bizi Allah ile bağlarımızı koparan, bizi kötülüğe götüren her türlü kötülüğü engellemek müminlere ait bir olgu ve bir özelliktir. Nitekim Allah Azze ve Celle Kerim kitabında vel mu'minuna vel mu'minatu ba'dum evliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf ve yenhauna anil munker. O mümin kadın ve mümin erkekler ancak birbirlerinin dostlarıdırlar. Ne için? Ya'muruna bil ma'ruf, iyiliği emrederler ve yenhauna anil munker, kötülüğü ise yasaklarlar. İşte bu müminlerin özelliğidir. Peki kafirlerin, münafıkların özelliği nedir? Vel munafikine vel munafikatu evliyâ'un ba'dum ba'd ya'murûne bil munker ve yenhav anil ma'ruf. Onlar, o münafık kadın ve erkekler ise onlar kötülüğü emrederler, iyiliği ise yasaklarlar ve birbirlerinin dostlarıdırlar. Kardeşlerim, işte müminlerin en önemli özelliği budur. Biz hayatımızda imanı görüntüleyecek, Allah'ın dinine yardım edecek ve İslam için çalışacağız. Öyle ki kardeşlerim bakın, Müslim'in ve Tirmizi'nin tahric ettiği iki sahih rivayette Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam men ra'a minkum munkeren fel yugayru biyedey fe in lem yestedi fe bilisani fe in lem yestedi fe bi kalbi zalike ed'aful iman. Kim bir kötülük görürse onu önce elleriyle değiştirsin. Buna gücü yetmiyor mu? Onu diliyle değiştirsin. Buna gücü yetmiyor mu? Ona kalbiyle buğz etsin. İşte bu da zalikel ed'aful iman. İşte o kalp ile yapılan buz var ya, bu imanın en zayıf noktasıdır. Demek ki iman göreceliymiş. Bazen iman kalpte çok önemli olması lazım. Bazen dilde olması çok önemli olması lazım. Bazen amelde çok hızlı, güçlü olması gerekir. İşte bu açıdan kardeşlerim, müminler yeryüzünde bir inkılap, bir devrimi gerçekleştirebilmek için iyiliği emretmeli, kötülüğü nehyetmelidir. Ne zaman ki bir toplum bu görevi terk ederlerse, ne zaman ki bir toplum ilahi sorumluluklarını terk ederse, Allah o toplumu birbirine kırdırmış bela, musibet, sıkıntı, deprem, çatışma, kavga.